Where'd you find this?
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir bölümle beraberiz arkadaşlar. Bugünkü bölümümüzde şu an çıldırıyorum abi. Şu videoyu çekmek için yani en kötü yarım saat uğraşıyorum abi. Her seferinde bir hata çıkıyor ya. Allah'ım inşallah şunu şu an adam gibi bir şekilde yapabilirim. Şu an ses kaydını gördüğünüz gibi telefondan alıyorum. Note 5'ten alıyorum. Ve ses yankı yapmasın diye de bu yüzden kulaklık taktım. Şu an taktım kulaklığı zaten. Yine Note 5'in kulaklığı. Abi yine şuraları geç ya. Geç lanet olsun geç. Geç anasını geç. Evet arkadaşlar sonunda geldim. Abi şu videoyu ne olursun ki adam gibi çekip bitireyim abi. Çıldıracağım yoksa yani bu videoyu çekemediğim için. Yani çıldıracağım açıkçası yani. Çünkü şu videoyu çekmek için kaç saattir uğraşıyorum ve olmazsa yani çekmiyorum abi. Yani böyle video çekmeyeceğim yani olmazsa açıkçası. Yalan söylemene gereği yok. Bu bölümde yani geçen bölümde yapamadığımız, o yüzden de mamut avladığımız, yani bundan önceki bölümde izlemediyseniz izlemenizi tavsiye ederim. Abicim sen ne yapıyorsun? Ayin yapıyor abi. Geçen bölümde yani izlediniz mi bilmiyorum. İzlemenizi tavsiye ederim dediğim gibi tekrardan. Böyle onu yapmaya çalışmıştım. Kurt bulmaya çalışmıştım ama etrafta kurt yoktu abi. Kurt olmadığı için ben de mecburen yani mamut bulmuştum. Mamutu öldürdüm. Dur. Bulduk şunu. O sonunda. Ben de mamut öldürmüştüm. Şey olsun yani videonun bir şeyi olsun diye. Yoksa video bomboş video olmuştu yani. Full bir şey aramakla geçiyordum. Ben de ama bu sefer bu bölümde şunu adam gibi yapacağım abi. Şunu yapacağım. Abi her seferinde neden bunu alabiliyoruz? Yani neden her seferinde bu şey oluyor ki? Anlayamıyorum. Okumuz orada mı? Yo. Ok gitti abi ya. Ok istiyorum ben. Ondan ne verdiğini de bilmiyorum ya. Acaba yapmasa mıydık? Yapsak. Abi yapmayacağım. Ben dediğim gibi abi o kurdu bulacağım. Öldüreceğim abi. O kurt ölecek. Çıldıracağım yani. O kurt buraya gelecek. Ya haritada da yok ki kurt şeyi bulak. Hadi bak rastgele random bir yere gideceğim. Yani oraya gidene kadar. Gerçi görev de yapabiliriz. Have biz kill. Aslında hatta bugün onu yapmaya çalışmayalım. Görev yapalım abi. Yani giderken kurdu bulabilirsek ikisini de aynı anda yapmış oluruz. Süper olur. Ama yapabileceğimizi zannetmiyorum ya ikisini de aynı anda. Bence büyük ihtimalle görevi yapabileceğiz de. Abi çok vahşi ya. <clears throat> Bu oyun biraz fazla vahşi bence.
Nerede? Heh, 400 metre. Yani oyunun haritası çok büyük gözüküyor. Şuradan şuraya yani koşarak gittiğimiz için, tabi araba olmadığı için adamlar o mantıkla yapmış yani. Yoksa insanın eli ağrır ya. Oraya gidene kadar. O ayı sesi mi duyuyorum ben? Şuradaki ayı mı lan? Yo, domuzmuş. Ama ayı sesi gibi bir ses geldi. Zıplaya zıplaya. Minecraft'ta böyle zıplayınca hızlı koşuyordu. Tabi bunda öyle bir şey yoktu. Oo, çok malcı oluyor hem de oyun. Oyun çıldırıyor. Ha bak şurada ne var? Liderlerini öldür diyor sanırsam. Aa dur. Bunlar hainci köpekler. Ağzına, burnuna, yüzüne. Ne bana baksana. Headshot. Hop sen kime sıkıyorsun? Aha kaskı düştü adam. Başka var mı lan? Aha leopar. Ne oldu lan? Kafasına vurdum kaçıyor velet. Bu ne? Ah be, kurt olduğunu zannettim var ya. Ne aldık? Bir cluster diye bir şey aldık. Bir şeyi de tamamlamış olduk hem de. Tamam koşalım. Giderken şunları toplamak da iyi olur. Hem de. Aa dur. Dur la, leopar evcilleştiriliyor mu? Aha ayı var abicim. Sen ne yaptın? Dur koş koş. Abi koş. Aha. Ya şimdi bir şey diyeceğim de ayıp olacak. Açıkçası sıçtık yani. Sıçtık yine, ne sıçtık. Abi onların ikisi birbirine girse çok güzel olacak. Aha. Sıçtık. Kaç la, koş koş. Lan koş. Oh tamam. Başımızdan sağlık abi. O öbürüne dadandı. Oley. Yoksa açıkçası sıçmıştık yani. Bir yandan o bir yandan o. Mahvederlerdi bizi. Bir de şurada bir şeyin ölüsü vardı. Neyin ölüsü var? Kurtsa süper olur da kurt olacağını zannetmiyorum açıkçası. Şurada bir şeyin ölüsü var. Oo vahşi. Dur la şurada. Ah be, kurt ölüsü değilmiş herhalde. Kurt ölüsü değil. Tamam biz görevimize gidelim. Bu oyun da biraz zor açıkçası ya. Bir de şu an normalde oynuyorum galiba. Yani easy'de de olabilir bilmiyorum. Yani kolay modda da olabilir de. Ama normalde oynuyorum. Yani normali bile bu kadar zorsa ve zoru alsak yani düşünemiyorum. Abi benim... Aa bak yani. Şunu yapmayı çok seviyorum böyle. Dağlardan aşağı. Campfire. Kamp ateşi. New spawn point. Ne yani bura? Yani görev bu muydu? Ha, buna da bir şey yapacağız. Ne yapacağız abicim? Bak konuş. Bir aynada sokayım mı bunu? <gasps> Ne oluyor lan? Adam konuşmuyor. Ana, adam konuşmuyor. Konuşuyor mu? Sen konuşuyor musun kardeş? Konuşuyor musun? Konuşmuyormuş. Tamam, burada bir şey. He, buraya. Bunları alabiliyoruz mu? Yok, alamıyormuşuz. Ha, alsak güzel olurdu. Sokayım mı kafana? Orası şimdi ne oldu? Tam anlayamadım. Tucker diye bir şey oldu da anlayamadım. Artık orada fast travel yapabilir miyiz? Yani hızlı gidiş yapabilir miyiz diye düşünüyorum da. Yapamıyordur büyük ihtimalle. Tamam, şurada bir tane daha campfire var. Ha, sanırsam oraya artık. Ha, aynen. O kamp ateşleri oraya daha hızlı gitmemizi sağlıyormuş. O zaman biz de gidelim abi. Evet arkadaşlar, geri geldim. Abi şuradan aşağı ineceğim de nasıl ineceğim? Ne oluyor? Oo. Aa, ben mi? He. Adamın eli yandı. Ben de dedim ne oluyor? Aa, kurt. Aha abi kurt. Yok, domuzmuş ya, ah be. Şunun kafasından vuracağım abi. Hop, çak onun kafasına ok. Aha, yanıyor. Onun postunu alırız. Ya kaçma be birader. Bunlar ne? Hop, yine aşağı bakalım. Hop. Topla şunları, topla topla. Topla abicim. <clears throat> Aha, burada bir şey var. Lan. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Küçük bir aradan sonra. Aha, tekrar kamp ateşi oldu mu burası? Dur. Bu ne? Ha, tamam. Ama ben bunu yakmak istiyorum kardeş. Ben bunu yakarım. Ben bunu yakarım. Tamam, yandı zaten. Aa, tekrardan geldik galiba kamp ateşi. Aha, bunlar ölü mü? Dur dur. Şunlar alınmıyor. Alınmıyormuş. Ha, bu ne? Bunu yakacak mıyız? Sanırsam yakacağız. Ha, tamam, yaktık. Yak şunu abi. Her tarafından yak şunu. Şimdi ne oldu? Kartalımız geldi. Stone Watch Burn Fire. Burn ne demek? Bir şey ateşi de. Anlayamadım. Ha, aynen, yine fast travel yaptık. Tamam.
Bakayım. Haritadan artık daha hızlı gidebiliyor. Oo, hem de baya. Aha, kurtları gördük. Artık bundan sonraki bölüme kaldı açıkçası. Aa tamam. Şimdi bir şeyi de yüksel... Dur dur bir dakika dur. Okumadan yapmadan. Heh. Artık böyle haritadan şeyi görebileceğiz sanırsam. Odun, kütük mütük ne var ne yok görebileceğiz. Burada da yaprakları görebiliyoruz. Yani yaprak dediğim. Bu ne? Scanning 2. İki tane aynı. Tamam, bir şey anlamadım, boş ver. Dur. Artı 2. Find. Sanırsam ben... Evet, tamam, bunu alamıyormuşuz zaten. O şey işine yarıyor sanırsam. Böyle onunla bir tane hayvanın iki tane şey çıkartıyoruz sanırsam. Tabii bunlardan alabiliyoruz ama şeyimiz yetmiyor. Dur. Bu ne? Find. Wood. Tamam abi, hiçbir şey anlamıyorum yani. Bu oyunu inşallah Türkçe yama çıkmıştır ama ben şunu geliştireceğim abi. Onu geliştireceğim. Neyse. Evet arkadaşlar, bugün bu kadar da bu videoyu izlediğiniz için. Oo abi şu manzaraya bak ya. Manzarayı kes. Şunu atak mı atmıyor, dursun. Aa dur, bir tane daha geldi abi. Bir tane daha bir şey yükselecek. Gelmişken. Yok gelmemiş, pardon. Neyse. Evet arkadaşlar, bugün bu kadar da bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.